Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'un kapalı olduğu bir günde genel haberlerimizle devam ediyoruz. Yabancılardan rekor alım, geçen hafta ve ondan önceki hafta yabancılar ne yaptı? Özellikle dolar ve avronun yükselmesiyle birlikte yabancılar dolar ve eurolarını bozdurup ucuz Borsa İstanbul'dan kağıtlar almaya başladılar arkadaşlar. Son beş haftada bir nokta üç milyar dolarlık hisse senedi alımı yaptı yabancılar. Bu sayının ileriki günlerde daha da artması beklenebilir. İşte detaylar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası haftalık menkul kıymet istatistiklerini yayımladı ve yedi Temmuz haftasına ilişkin veriler açıklandı. Bu verilere göre yurt dışında yerleşik kişiler yedi Temmuz haftasında toplamda iki yüz otuz bir nokta dört milyon dolarlık hisse senedi, elli yedi milyon dolarlık devlet iç borçlanma senedi ve dört nokta yedi milyon dolarlık şirket borçlanma senetleri alımı gerçekleştirdi. Son beş haftada yabancılar bir nokta üç milyar dolarlık hisse senedi alarak alıcı tarafında yer aldı ve Aralık iki bin yirmi ikiden bu yana ilk kez üst üste beş hafta alıcı konumunda bulundu. Yurt dışına yerleşik kişilerin yirmi yedi Haziran itibariyle yirmi iki milyar dört yüz doksan üç nokta altı milyon dolar olan hisse senedi stoku yedi Temmuz itibariyle de yirmi dört milyar iki yüz yirmi beş milyon dolara yükseldi. Aynı dönemde yurt dışına yerleşik kişilerin dip stoku sekiz yüz seksen iki nokta sekiz milyon dolardan dokuz yüz kırk sekiz nokta dört milyon dolara, Ş B S stokları da altmış sekiz, altmış beş nokta iki milyon dolardan altmış dokuz nokta üç milyon dolara çıktı. Bu veriler yabancı yatırımcıların Türk hisse senetleri ve diğer menkul kıymetleri olan ilgisini arttığını gösteriyor. Dövizin artmasıyla birlikte sevgili arkadaşlar borsaya ilgi daha fazla artacaktır. Faizlerin Türkiye'de artmasıyla birlikte dövizin artması ve, e, böylece, e, Borsa İstanbul ucuz kalacağı için yatırımcılar Borsa İstanbul'a girebilir. Şu anda yirmi yedi yirmi sekiz rakamlar yüzde olarak baktığınızda çok düşük. yüzde elli altmışlara çıktığını düşündüğünüz zaman da borsanımızın, e, şu anki altı binler değil on beş binler bile konuşmamız çok normal olacak. Evet dostlar, buradaki bilgiler bir yatırım tavsiyesi taşımaz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Selamlar, saygılar.